Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Savunma Sanayi Yetenek Yönetimi Zirvesi programına katıldı. Programda konuşan Yılmaz, savunma sanayisindeki temel amacımız yerlilik ve millilik diye vurguladı.
Savunma sanayisindeki temel amacımız kendi imkanlarımızla üretebileceğimiz hiçbir ürünü dışarıdan temin etmemek ve yerlilik, millilik oranlarımızı sürekli arttırmaktır. Geçmişte edindiğimiz deneyimler savunma ürünlerinin tasarımı ve üretiminde tam bağımsızlığa ulaşmanın vazgeçilmez bir gereklilik olduğunu açıkça ortaya koymuştur. Savunma sanayi ekosistemi bugün 3500'den fazla firması ve 90 bini aşkın çalışanıyla ülkemiz ekonomisine yüksek katma değerli üretimle katkı veren bir sektör haline gelmiştir.
Cevdet Yılmaz, savunma sanayisinde dünyada ilk yüze giren Türk şirketi sayısı 5'e yükseldi diye de açıkladı.
Defense News Top 100 for 2024 araştırma sonuçlarına göre dünyanın en büyük 100 savunma şirketi arasında Aselsan, TUSAŞ, Roketsan, Makine Kimya Endüstrisi ve ASFAT başta olmak üzere 5 Türk şirketi yer almıştır. Savunma sanayi başarılarımızın arkasında tasarımdan üretime kadar hayalleri gerçeğe dönüştüren mühendislerimizin elleri var, katkıları var.